İlkokul 4. sınıftan itibaren çocuklarımız din kültürü ve ahlak bilgisi dersini görmeye başlıyorlar. Okulun ilk haftalarıydı. Bir gün Masal üzgün bir şekilde ben cennete gitmek istemiyorum, peygamberi de istemiyorum, ben seni istiyorum dedi. Meğer o gün din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde öğretmen cennet öyle güzel bir yer ki orada peygamberimiz ile komşu olacaksınız demiş. Masal ben en yakın komşumun sen olmasını istiyorum, bana ne peygamberden diyerek ağlamaya başladı. Öğretmenin söylediği cennette peygamber ile komşu olmak oldukça motive edici ve heyecan uyandıran bir durum. Ama kimin için? Biz yetişkinler için. Çocuklar için peki? Masal o zaman yaklaşık 9 yaşındaydı. En yakın kiminle bağ kurabilir? Benimle ya da babasıyla. Cennette de benimle, yani annesiyle olmak istemesi çok doğal. Görmediği, bırakın onunla aynı çağda yaşamamış bir peygamber ile bağ kurmasını beklemek oldukça hayali bir durum. Çünkü çocukların gelişimsel özellikleri açısından onlardan beklenemeyecek bir durum. Evet, peygamberimizi çok seviyoruz ama çocuğumuzun peygamberimiz ile böylesine bir bağ kurmasını o yaşlarda bekleyemeyiz. Önce en yakın ile güvenli bağ kurması çocuğumuz açısından en temel ihtiyaçtır. Çocuklarımızın en temel ihtiyacı bizleriz. Bizlerin inançları değil. Videolarımı faydalı buluyorsanız beğenmeyi, daha fazla içerikler için sayfamı takip etmeyi unutmayınız.